Ya abla git evimde biraz temizlik yap. Bir işe yarar.
Rozan, sen iş mesai saatinde niye Ringo'dasın?
Ben dedim ki çekmiş ki.
Seni çekiyorum, patronuna şikayet edeceğim.
Lak lak ediyor ha.
Senin için açmadım ringi. Halam için açtım zaten.
Kurban olayım, hadi kolay gelsin.
Günaydın yenge.
Günaydın.
Aa, saça başa bak kız, geç içeri.
Hadi öptüm sizi. Bye.
He he Maria gibi oldu.
Geç geç geç.
Bir tane dizide Maria vardı ya.
Aa, sen eski şey dizileri vardı yenge, neydi?
Maria Maria.
Niye?
Maria Maria dizisi vardı, hatırlıyor musun?
Niye?
Ha, yıllar önce.
Meryem saçına benzetti.
Yenge o ne?
Ya şu niye yanıyor boşuna?
Hatice, onun bir şeysi yok.
Öyle deme ya.
No, onun bir şeysi yok.
Nasıl onun bir şeysi yok ya, sus. Elektrikle yanıyor sanki.
Bir de Rosalinda vardı dizi.
He.
Ne vardı?
He, Roselin miydi?
He, Rosalin vardı.
<clears throat> Sen eskileri nasıl biliyorsun?
Ben bilmiyorum ki, sen dedim neydi dedim, sen söyledin.
<laughs> Ya eski eski.
Ne yapıyorsun yenge, yine senin temizliğinden ettim. Yenge güya ben de bugün temizlik yapacaktım.
Vallahi.
Dedim ki bugün var ya full temizliğe girişeceğim dedim.
He.
Sonra vazgeçtim.
Nefesi yanımda aldı.
Evet yenge, camlar niye kapalı?
Ne bileyim, Ezgi geldi dedi hadi yengenin yanına gidelim. Salma otur.
He.
Karanlık çıkıyor. O ışık açılmıyor mu?
Perdeler görün, perdelerin halini Ezgi. Görüyor musun?
Boş ver yenge.
Ya zaten boş ver.
Herkese günaydın. Yeni bir videomuza.
Günaydın mı kaldı Ezgi? Saat kaçtır?
Saat yenge daha on bir buçuk, yani daha günaydın.
He, daha yarım saatim var yani.
Evet. Herkese good morning arkadaşlar. Bugün yengemi dedim nasıl sinir edebilirim? Çok kolay dedim.
He.
Sabahın köründe evine gitmek.
Gene haber vermeden geldiler. Yani size söyleyeyim ha. Aslında
Mesaj yazdım yenge. Karıştırma.
mesajını ben gördüm mü acaba?
O beni ilgilendirmiyor yenge. <laughs> Beni, beni ilgilendiren benim sana haber vermem.
<laughs> Biliyorsun ki yengem pazartesi günü evdedir.
Evde patates. Sabah sabah patates yiyeceğiz yenge. Patates salatası.
Ezgi, niye biliyor musun? Yumurta azdı.
Yumurta koyacağım içine.
He, bir iki tane yumurta vardı. Yumurtaları da içine koyacağım. Tamam.
Ha, yengem saçını kesmiş. O yüzden ve saçını boyatmış.
He, saçımı boya yaptım.
Güzel olmuş.
Beğendin, beğenmedin mi?
Yok, güzel olmuş.
Ezgi bir saç rengi, koyu saç rengiyle bizimkiler kabul etmedi.
Ha.
He.
Ve yumurta.
Kala kala iki tane yumurta kaldı Ezgi, düşünebiliyor musun?
E olabilir yenge, kalabalık ev. Biz her iki üç güne yumurta alıyoruz. Yumurta en çok tüketilen şey.
Bize yumurta gerçekten çok gidiyor. Yalan yok.
Yumurta, evet.
Yo yo, onun dışında Ezgi dedim bol yeşillikli ya, yaparım. Bir tane de avokado doğrarız, tamam.
Evet.
Ezgi Alfaksa şey gelmiş ama.
Büyük kahvaltı indirmem, indirmem yani Ezgi.
Yo yo, gerek yok zaten. E ne yapıyorsun?
Şuna. Seni bekledim işte, bak kahvaltı yapalım.
Yenge bugün temizlik yapacaktım, tamam mı? Ben dün...
Gene ben tez...
Temizlik yapacaktın. Ne güzel de söylüyor.
Yenge ben dün ortalığı kaldırdım.
Niye?
Yani kaldırdım derken işte dağınıklığı götürdüm.
He sen.
Nevresimlerimi yıkadım, yerleştirdim.
Ne güzel söylüyorsun.
Çamaşırları yerleştirdim.
He yenge.
Bugün de dedim ki oda oda girerim, silmeyi süp silmeyi yaparım işte perdelikti, süpürgelikti, ince detaya girerim, anladın?
Ya yaparsın Ezgi.
Sonra da kaçtım evden.
No no yaparsın da ne. Anneni bırakmaya gittikten aman ha bu sefer çocukları alacağım.
Hı hı.
Ya da
Ya gerisi kolay yenge, yapılır. Aman yenge. Bugün yapmayak haftaya yapak aynı şey.
ya haftaya da salı sallanır derler ya. Kemal Sunal'ın bir lafı var. <laughs>
Salı sallanır, çarşamba çarşamba dolanır,
Geçen hafta da aynı şeyi söylemiştik. Haftaya yaparsın.
Ee, her gün her gün her gün bir şey.
perşembe perişanlık. Her gün ertele, bugün böyle, bugün şöyle.
Aynen. Bak bol yeşillik yapayım sen yengenden bak.
Vallahi. O yalnız yeter biraz koysun.
He, bir de şey yaparız Ezgi.
Hı.
Avokado.
Hı hı. Aynen, al sana kahvaltı tabağı işte.
He, peynir indirmeyeceğim. İndirek mi?
Yo yo yo.
Beyaz peynir koyarız gene.
Bence indirme çünkü beyaz peynir. Ee, yani ben yemem, siz yiyin istiyorsanız.
Atan atsın içine.
Ben bayağı yedim çünkü hafta sonu.
Koyma içine.
Yani hafta sonu yedim diye bugün etsem derken yani haftalık mı yiyorsun?
Evet, <laughs> hafta sonu.
Hayret bir şey.
Hafta içi açı dolaşır.
Hafta başında yemiyorsun. Ha?
Hafta içi peynir yemiyorum.
Daha iki ayımız var mı? Kertik'e gitti.
Üç ay değil.
Yok kız iki ay.
E Mayıs, Haziran, Temmuz. Temmuz'un sonunda gideceğiz Hatice.
İşte iki ay var Mayıs'a ne kaldı şurada? Bugün Mayıs'ın kaçı?
On ikisi.
Bugün on ikisi. Ne kaldı şu şurası? İki buçuk ay var.
E sen e, sen e, tamam da yedinci ayın sonunda gideceğiz.
Üç ay değil. Ee, iki buçuk ay var daha.
İki buçuk ay var işte. Neyse iki ay diyelim. Hafta sonları saymayalım.
He.
İki buçuk ay var.
Değil mi? <laughs>
Çabuk geçer.
Hava inanılmaz çok güzel. Gerçekten de.
Yengem de bu sene bir şey ekmemiş.
Evet.
Çünkü yoksunuz.
Yenilmiyor ki, biz Türkiye'de oluyor olacağı zaman.
Evet, şu çiçek yalnız çok güzel olmuş bakın.
Hmm.
Çok güzel görünüyor. Yani bu
Aslında şurada tohum var, ben götürüp eksem olur.
olur bak orada, evet çekirdekleri var orada.
Hı hı. Güzel de kokuyor.
Sadece şurada birkaç yeşillik var. Nane falan var herhalde.
Şey, bende çitin çok olmuş. Onları vereyim getirsin eksini.
Çitil? Ne çitil ama?
Domates çitili.
Ha. Domatesler de senin bahçede güzel oluyor ama yenilmiyor.
Ne? Yöneliyor işte, biz burada değiliz. O nasıl olmuş he?
Baksana. He.
Yenge sen bu yemliği nerede buldun?
Vallahi kendiliğinde oldu Ezgi, kıymadım.
Yemlikmiş. E burada var yemlikler.
Dedim tohumu tutsun diye baksana.
Ama tabii bizim oranınkini tutmuyor.
Çok güzel oldu. Ben
Yenge şunlar çiçek mi döküyor sonra? Çiçek mi onlar?
Bu çiçek açıyor.
bu tohum
Ha.
Ondan sonra tohumu oluyor, kuruyor.
tohum olur, e, döküldüyse kendi yerine
Dökülür.
Çiçek solduktan sonra
dökülsün. Hep olur
Hmm.
tohum açıyor.
Ezgi. Bu bir kere döküldü mü hep olur.
He.
Değil mi?
Hı hı.
Bu yüzden samana dedim buraya, bu şeye dokunma dedim. Bu kendiliğinde olsun.
Na na hiç. Ben sana domates getir, bir sürü çitil dik.
Güzel oldu. He he. Ama hatta bu nedir?
Kızlar burada.
Buraya bir şey olmuş kendiliğinde.
Na na o bir şey değil.
Bu nedir?
O bir şey değil.
Ya yenge siz de her yeşil gördüğünüzü yiyorsunuz ha.
Na na o bir ottur ya, o bir şey değil.
Ha bu bir ot.
He.
Ben de belki, belki şey midir?
Na na hiçbir şey değil.
Salatalık falan.
Ben de şey evde bir şey de şey oldum ama zannettim ki çilektir.
Şu an dalga geçtiğim konuyu annem biraz önce ne dedi? Dedi Ezgi gel çiçeğin yanında benim fotoğrafımı çek. Tut istiyorsan anne aynı zamanda.
Ama şu gözlükler var ya benim.
Gerçekten şaka.
Şaka gibi.
Şaka gibisin anne. Allah tipe. <laughs> Dur ben çekeyim dur. Ver kameranı. Ver ben çekeyim. Nesilden nesile e, fotoğraf çekme sanatı arkadaşlar. Ha, çekiyorum anne, gülümse. Bir de çiçeğe bak. Tamam. <laughs>
Eskiden öyle yaparlardı ya dallarına böyle Onu hatırladım bir de.
Evet evet. Evet fark ettim.
Aa!
Yengemin önünü temizleyeyim.
Dedikodulara bakayım Ezgi. Bir bakayım eline yorum atmışlar.
Yenge.
<laughs>
Hey hey yenge, ben burada istemiyorum yine.
E de ki ben istemesem niye geleyim de.
Çayını dolduruyorum.
He he çayını.
Bak özel hizmet yapıyorum sırf buraya gelebilmek için.
He yengene hizmet et. Ezgi sen benden ne istiyorsun? Ha çekim yapıyorsun yani. Şaka maka değil.
<laughs> Nasıl ki şey çekiniyor, utanıyor. Annem de hoşuna gidiyor.
Ben utanmam. Niye utanayım?
Valla ben keyif çatayım şurada.
O diyor ben sıramı geçirdim. Şimdi Ezgi seninle soru işareti, senin soru cevap ne konuşacağım
Aa.
Ya soru çok, cevap da çok da konuşalım.
ben?
Arkadaşlar bakın yengemin elbisesi böyle. Aynı benimkinin aynısı yani. O yüzden denememe gerek yok.
Ben bir giyebilir miyim?
Sadece benimkilerin böyle askısı var.
Gerçekten çok güzel oldu. Güzel olur.
Ama bence askılı olan daha iyi.
No.
Çünkü bunda ben rahatsız olabilirim.
Benim omuz tarafım geniş olduğu için sıkıntı yok ama sen biraz buraların ince.
İşte rahatsız olmasın da.
Ama kolum kalın. Yani aynı yırtmacı falan, elbise aynı.
He, elbise güzel. Ay buradan birinde gidelim.
Bakın.
Çok güzel. Yok, aynısı değil.
Güzel.
Aynısı değil.
Yenge ilk soru. Dayımla nasıl ve nerede tanıştın?
Aa, nasıl bir soru Ezgi?
Geçmişe git yenge. Ben geçmişe gitmeyi seviyorum.
Ezgi geçmişe götürdün ta. Nerede biz ne çocuktuk ya Ezgi.
Anlatsana hemen kısa ama.
on dört yaşında.
on dört yaşında neyi şey yapacağım? Ben ortaokul ikinci sınıfa gidiyordum Ezgi. Tuhaf bir şey değil mi?
Evet. Resmin var mı? Buraya da koyayım sonra.
Var.
Instagram'da var mı?
Yes.
Tamam, oradan alıp koyarım.
Instagram'da yok. <laughs> Bende özeldi.
Nerede var? Facebook'ta mı var?
Hiçbir yerde yok bende.
Ha.
İlk nişanlandığımız zaman çocuktuk kız.
Gerçek. Ama nasıl tanıştın söyle.
Ee, nasıl?
Ben biliyorum da izleyicilere söyle.
Hele hiç olur mu bana bu? Hele bir.
Ay anne çok güzel oldu.
He.
Ama ben
Anne fermuar çıkmıyor.
Vermem.
Dikiş.
Yok. Ezgi esnektir, olur.
Ya dikişte hiç herhangi bir şey.
Anne dikiş çıkmıyor.
Tamam tamam.
Sabah beni rezil etti. Elbiseyi çekiyor. Beş kat.
Kız etimi etim kıstırma.
Ya bak anne.
Ya
Çıkmıyor. Hakikaten.
Ezgi annenin üst tarafı ince de demek ki çıkmıyor.
Yenge çıkmıyor elbise.
Ya saçmalama yürü git ya.
kimse inanmaz ki ona çıkmıyor desin.
Yenge anlatsana nasıl tanıştın? Hemen kısa anlat.
Ezgi ortaokul zaten okuldan komşuyduk. Biz nasıl tanışacağız? Hep iç içeydik. Beraber büyüdük.
Köyde birlikte yan yana evleri biliyorsunuz zaten.
Köyde he.
Yan yana köye okula gidiyorlardı.
He. He.
Sonra?
E sonrasında işte mektup yazdı.
Sonra sen dayıma aşık oldun.
Buluş. Aş, aşık bilmiyorum aşıklık nasıl bir şeydi bilmiyorum işte beraber büyüdük.
Ya işte yenge kabul et, aşık oldun.
Ne dedim ya? Ya aşık olduk tabii. Nasıl bir, yoksa bu evliliği yürüteceğim? Aşık olmasa nasıl yürüteceğim? Sen de bir şey soruyorsun ki.
Sonra sen nasıl tavladın dayımı?
Dayım beni tavladı, beni kıstırdı. Beni bir şey bizim komşu var. Amca Gül'ün e, yengemin annesi babası Gül'e gitmiştim. Orada bana ya dedi evet diyeceğim yoksa sen burada bırakmayacağım dedi.
Vay.
Gerçek.
He, kolumu tuttu. Oradan evet dedim artık evetle devam ettik.
İki sene sonra da nişanlandınız zaten değil mi?
İki sene değil aynı sene.
Aynı sene evlendiniz.
He.
Yok, yırtmacı yüksek var.
Biz e, ikinci ayın onunda nişanlandık, dokuzuncu ayın birinde evlendik.
Yani lazım olur.
on dört yaşında evlendin ama değil mi?
Aynı. He, on dört yaşında evlendim, düşünebiliyor musun?
Evet.
Ama mutluyuz yani.
Neyse. Tabii ki mutlusun.
Sıkıntı yok yani.
Nazar değmesin.
He.
Anne çekmeyin mi?
Ne?
Yok güzel oldu.
Bence güzel oldu ama senin giydiğin elbise daha iyi. Bu da güzel. Bunu başka bir yerde de kullanılabilir yani.
Sadece bir denedik.
Ha?
Ben bu elbiseyi beğeniyorum.
Ha?
Elbise çok şık.
Nana rahat yani.
He.
He.
Evet güzel.
Güzel oldu.
Yenge gelelim fasulyenin faydalarına.
Hı.
Dur yanına gelin bunun için.
Ama buna askı, ben giyersem askısız giyemem bunu.
Aa geçe.
Şimdi yemekle,
Hazır mısın?
Şurası,
yemekle niye paylaşıyorsun?
Yenge yemek yok ki, al zeytini çekek önde.
Hı.
Benim yenge benimle komik bir anım var mı ya da benimle ilgili hiç unutamadığın bir anı var mı böyle? Unutamadığın.
Nasıl bir şey?
Unutam yani benimle herhangi bir unutamadığın bir anı var mı? İyi, kötü, ilginç, sıra dışı, dışı.
ben hatırlatabilirim ama neyse kendi hatırlatsın.
Benimle mi? Sen niye hatırlıyorsun onunla?
He, dur hatırlatayım. Ben ha, yani hiç unutamadığım bir şey var.
Ha?
Valizinle beraber yanımdan <laughs> geldiği zaman.
Ha, işte aynen bak.
Sinirlendim mi var ya, valizini topluyordu, yengesinin yanına geliyordu.
Dayı gel beni al.
He. Eğer ki annesiyle annesi kızdıysa, babası kızdıysa beraber sen çanta hatırlıyor musun?
Ve çantası hazırdı.
He.
Valizinle geliyor diyordu ki artık yenge senin yanında kalacağım, eve gitmeyeceğim. Diyordum tamam.
Dedim hele yengen hatırlayacak mı?
He.
on dört, on beş, on altı yaşında ergenlik çağlarımda güya
En çok he.
Annem.
aileme trip atıyorum. Dayıma mesaj yazıyorum gel beni al.
He.
O da geliyor ha. Hiç yok da demiyorlar.
Ya ama işte gençlikti.
Evet gerçekten.
Mecburu sahipleneceğim.
Sonra diyorsunuz işte nasıl ilişkiniz böyle iyi.
He.
İşte temel sağlam.
Direkt diyordu ki yenge gelip ağlıyordu. Yenge ben artık burada kalacağım diyordum tamam.
Evet doğru.
Hatırlıyorum en son valizle gelmişti.
Doğru doğru hep valizle geliyordu.
Eşyaları, eşyaların hepsini valize koymuştu. Yenge geldim sende kalacağım diyordum tamam. Anneme de söyleme diyordu. <laughs> Hatice'yi aradı Bahçe Ezgi burada.
Güya evden kaçmayalım.
Ki evde kaçıyor.
<laughs> He. Annem pazardaydı dedi Ezgi'de haber alamıyorum, Ezgi nerede? Sonra dedim ki sıkıntı yok dedim, hiç sesini yapma, Ezgi bizdedir. <laughs>
Bizim arkamızda neler dönüyor, biz de saf halimizle zannediyoruz ki onlara ders veriyoruz.
He.
Ya.
Yenge çok mesajlar gelmişti. Seni çok seviyorlar. Senin ne kadar hanım hanımcık biri olduğunu söylüyorlar.
Ay ben de çok teşekkür ediyorum. Ben de bizler de sizi seviyoruz.
Ee, nasıl asil biri olduğunu söylüyorlar, becerikli biri olduğunu söylüyorlar, çalışkan biri olduğunu söylüyorlar. Bunların hepsi böyle. Ee,
Yani öğretmeni kim?
ah yenge bu tanıdığım bir kız. Ee, şey Gül diyor ki e, dış sert bir görünüşü var diyor.
He.
Halbuki çok güler yüzlü ama diyor sanki çekindim diyor selam vermeye gördüğümde.
He.
Halbuki yengem şöyle bir şey, hiç öyle biri değil.
<laughs> Halbuki, halbuki öyle biri değilim.
Pazara birçok kişi gidip selam veriyor.
He.
Ee, Elif şey Gül selam verebilirsin yani.
Acaba itici bir yüzüm mü var?
Yo yo sert bir e, şey sert bir halin yok da bence onlar öyle hissetmiş olabilir yani.
Var mı? Belki çekindiler.
Evet.
Olabilir.
Deli Ezgi sıcak sıcaklık bastı. Bana stres verdin şimdi.
Tamam, son soru.
Hı.
Ev he he ya çok var da bunu ara ara ben seni gördüğümde yine sorarım böyle arada bir.
Sondur bu değil mi? Ha.
Bunu Mizgin de sormuş. Birkaç soru daha var. Ee, evlilikte üç sağlam kelime, yani evliliğin
Sen sorduğun sorunun cevabını alamadın ki ona geçtin kızım.
hangisini?
Biraz önce sordun ya. İzleyicim diyor ki beceriklidir, şeydir.
Yo yo, o güzel mesajlar.
Ha sadece öyle.
O soru değildi, evet.
Ha ha.
Ee, evliliği dayanıklı kılabilmek için üç kelime. Üç kelime.
He. Yani evliliği yürütmek için.
Evet.
Saygıdır.
Saygı, sevgi,
Sevgi. İşte başka da ne olabilir?
bence de fedakarlık.
Fedakarlık.
İki tarafta, evet, iki tarafta da fedakarlık.
O baştadır he. İki. Ama bu tek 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 taraflı değil yani.
Başta birinci numara fedakarlık.
Karşılıklı olması lazım.
Evet. Bu
Yani ben ne kadar iyi olursam olayım, karşıdaki kötüyse olmaz yani. Ama dayınla biz,
Birazcık bir kadın daha da altta almasını bilecek.
biz dayınla beraber iyisiyle de yanlışıyla kötüsüyle de beraber büyüdük yani beraber büyüdük.
Ne kadar şey olursa olsun.
Birbirimizin kusuruna bakmıyoruz Ezgi.
evet.
Bir kadın daha yapıcıdır.
Kadın daha yapıcı doğru. Bak görüyor musun? Ablam bana laf kondurtmuyor görüyor musun?
E, öyle çünkü bizim
Ezgi düşünebiliyor mu? Bak kardeşini savunabilir ama beni savunuyor.
ama biz hep öyleyiz. Biz hep gelinciyiz yani.
Biz ben gelinciyim.
Evet, bu kadardı yenge. Yani çok var da seni kasmayayım. Hep böyle cool musun yenge?
Yes.
Hadi.
Ezgi'mi de seviyorum. Ezgi'min yeri ayrıdır. Değil mi?
Evet.
Sevgi almasam gelmem.
Evet, bir arkadaş yazmış ki sanki orada istenmiyorsun. Bunu daha önce de bahsetmiştik de. Yani istenmesem zaten gelmem.
Gelmem. Aynen öyle.
Ee,
Ezgi değil de bizi meşhur etmişsin ha. Gördüğüm yerde var ya biri gelip diyor, aa diyor anne gününün yengesi diyor.
yenge bir de şu soruyu da cevaplayak ya. Bak yine gelmiş. O gün dayı neden hepinizi topladı?
Ay bunu kaç, kaç kişi gel pazarda bana soruyor.
Aslında ben video arasında söyledim. Ee, bütün yeğen... Dur kendim görünmüyorum. <laughs> Bütün e, dayım... Bunu ilk defa yaptık ama güzel oldu değil mi yenge? Bayağı eğlenceliydi.
Çok güzeldi vallahi. Ee, hiçbir düğünde bir e, eğlence yerinde de o kadar eğlenmemiştik.
Evet. Evet. Ay yenge nasıl eğlendik.
Herkesin emeğine sağlık vallahi güzel oldu.
Şey bitiyor. Sadece tüm yeğenlerini toplamak istedi. Yani kendi yeğenlerini öz birebir yeğenlerini toplamak istedi. Çok da keyifli geçti. Güzeldi. Çünkü bazen biri oluyor, biri olmuyor. Düğünde kalabalıkta konuşulmuyor.
Hayır düğünde ayrı bir masalara gidiyorsun.
Evet.
Sadece selam veriyorsun birbirine.
Evet ama güzeldi. Bence bunu her senede bir böyle senede bir yapmak lazım.
Senede bir kere yapmak lazım. Güzel geçti. Çok güzel geçti.
Evet.
Bu arada e, Ez, Çiğdem dedi niye bana söylemedin diyor. Ben de gel.
O da o gelirdi ha.
He.
Almanya'dan uçup gelirdi.
He diyor ben gelecektim diyor. Niye söylemedin? Dayım tuttu dedi ki ne ama ben kendi dedi ben de senin yeğeninim. <laughs> Ezgi.
Çiğdem aradı diyor ben de gelirdim diyor.
Yani bizde taraf Çiğdem. Canım benim Çiğdem.
Ee, dedi ben gelirdim.
Annemi bıraktım, yürüyüşe geldim. Şöyle gölgelik bir yere geldim. O kadar çok şanslıyız ki belki denizimiz, sıcak havalarımız pek olmuyor ama en azından böyle yeşilliğimiz çok. Ee, şu gölde böyle etrafında biraz yürüyeceğim. Okulun çevresindeyim. Çünkü güneş yaktı beni. Şu taraftan bakın, güneş çok kötü. En azından dedim hani bir saat yürüyebilirim. Zamanım da vardı zaten, böyle bir saat olunca eve tekrar git gel yapamıyorum. Gölde çok güzel. Bakın birileri daha orada oturuyor böyle. Sessiz, sakin, güzel bir yer ama ben hay fever ilacımı almadım. Ay. O yüzden tekrar böyle grip gibiyim. Burnum yine <laughs> tıkandı. Ama geç şu an almam yani. Çünkü sabahın köründe aç karnına almam gerekiyor. Yengemlere gittim, orada hissettim artık burun tıkanıklığını. Sanki böyle grip olacakmışım gibi. Sanki böyle soğuk algınlığı var gibi. Yıllarca ben hep öyle zannediyordum ya, hastayım zannediyordum Şubat Mart aylarında. Demek ki sebep buymuş yani. Neyse yarın ilk iş alırız, alırız. Havaya çıkmadan almam gerekiyor. Kızlar böyle çıkın yürüyün yani. İlla böyle power walk dediğimiz o hızlı adım da atmanıza gerek yok. Sadece böyle pleasure walk da olur. Hep konuşuyorum ya, börtü böcek ağzıma giriyor. Hissediyorum. Neyse hadi ben dönüyorum. Kuş cıvıltısı falan ne kadar güzel değil mi? Bizim okulda dördüncü şey, dört yaş grubu, yani dört beş yaş grubu, Devran'ın yaş grubu şey yapıyor, buraya geliyor böyle etkinlik için. Burada böyle doğal ortamla birebir tanışıyorlar. <laughs> Güzel oluyor. Hadi bakalım, insanları çekmeyeyim. Eve geldik. Ben bir yandan kahve yapacağım kendime. Acil bir kafe kremaya ihtiyacım var benim. Ondan sonra balığı hemen bir tuzladım. Direkt fırına attım. Şimdi de biraz tatlı patates aldım şöyle. Kız yıllar oldu tatlı patates yemeyeli. Yani resmen eski evimde o kadar çok yapıyordum ki burada sanki böyle şey hiç tatlı patates yapmamışım gibi hissediyorum. Şöyle o hazır. Ondan sonra bardağımı da oraya koyayım.
Direkt koşalım. <laughs> Geldim şöyle. Bayağıdır yapmadım. Hemen bunu da atayım. Bunlar on beş yirmi dakikada oluyor zaten. Çok acıktım. Bugün de öğünü kaçırmak istemiyorum. Normalde böyle saat beşi geçtikten sonra artık kaçırıyorum yani. Ya kefir içiyorum ya bir şey. Çünkü espresso içtikten sonra da beni tutuyor. Ama e, sağlıklı ve dengeli beslenmek her zaman iyi arkadaşlar. O yüzden balığımı yapacağım. Güzel olur yani. Sabahki yediğim patates salatası üç yemek kaşığı kadar falan vardı. Bir de küçük minnacık çatalla yedik. Hele yengemin çatalları o kadar küçük ki kız bu ekranı bayağı ben kararttım. Evet, bayağı bir kararttım. Neyse yapayım. Arkadaşlar yemekler yenildi. Balık çok lezzetli olmuştu. Fazla tuz koyunca güzel oluyor. Sporumu yaptım. Bir saat bisiklete çıktım. Ondan sonra şimdi mutfağı temizleme zamanı. Rahatlamadan önce. Arya'yı oturtturdum. Ders yapacağız. Ama saçım yok ki saçımı yolayım. Acanlarım. Kızım maşallah diyelim, güzel ders yapıyor. Maşallah benim kızım ne kadar akıllı teyzeleri. Bak. Benim kızım çok akıllı, çok. Annesi kurban olsun. Aferin kızım. Hadi yap bakayım nasıl yapıyorsun. Göster teyzelere bakayım. Göster aşkım, benim kızım nasıl güzel ders yapıyor. Bir baksınlar. Ha? Ananın saçında, kafasında saç kalmadı ki yolayım. Geçen kuzenlerime söyledim. Dedim yani kalori, ders yaptırmak kalori kaybıyla dengelense var ya, ben herhalde her ders yaptırmaya çalıştığımda bin kalori falan harcamış oluyordum. Şimdi şöyle bir bitki çayımı yapayım bari. Oğlanları da dışarı attım. Çünkü e, şeyi çok bozuluyor Arya'nın e, concentration. Dikkati dağılıyor. O yüzden de şöyle kiraz saplı çayımı yaptım. Bunu doğalını da yapabilirim ama paket varken niye uğraşayım? Çocuklar balığı pek sevmiyor kızlar. O yüzden yani neredeyse ayda bire düştü balık yapmamız. Tatlı patatesleri de yemediler. Yazık oldu. Ben de şimdi yiyemem yani. Neyse dersini yaptırayım. Ondan sonra da bakalım. Hadi aşkım seni bekliyorum. Ben oturmayınca da yapmıyor kızlar. Mecbur yanında oturmam lazım.
Five,
Hayır, oradan başlamıyordun.
six,
Hı hı. Dersi de şöyle göstereyim merak eden olursa.
eight, nine, ten.
Arkadaşlar geldik bugünün de sonuna. Videoyu az önce editledim, çocukları uyuttum, mutfağı kapattım, temizledim, bir kapakları yine sildim falan filan, süpürge çektim. Yarın kalktığımızda fresh bir eve uyanmak <laughs> her zaman güzel oluyor. Ee, bugünlük de bu kadar olsun. Umarım bu videodan keyif almışsınızdır. Aldıysanız beğeni yapmayı unutmayın. Ee, paylaşmak istiyorsanız da paylaşabilirsiniz. Sizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yarın güzel bir videoyla görüşmek üzere. Bye.